Sen yemek yedikten sonra ne yaparsın Tekir?
Doyarım Bekir.
Tamam, doyarsın da hiç kuşları düşünmez misin Tekir?
Kuşları düşünmeyen bir kedi olabilir mi hiç Bekir?
<laughs> O iş ayrı Tekir ama unutma ki kuşlar da acıkırlar Tekir.
Onlar da yesinler bir şeyler Bekir.
Örneğin senin artan ekmeklerini verebilirsin Tekir.
İmkansız Bekir.
Neden Tekir?
Ben son lokmama kadar bitiririm Bekir. Anneannem öyle öğretmişti Bekir.
Ah, yine de bir lokma ekmek kuşlar için ayırabilirsin Tekir.
Madem istiyorsun ayırırım Bekir.
Çöplerle yalnızca çöplük dolar.
Bir lokmayla kuşlar doyar.
Doldurduk evleri, kuşlara yer mi var? Çıkmıyor sesleri kirden tozdan.
Yok oldu ağaçlar, düşünmez hiç kimse.
Ne ya şimdi şu minik kuşlar?
Minik minik gagalar hep camda. Tık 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 tık. Ekmeklerle Levent diğer yanda. Tık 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 tık. Minik minik gagalar hep camda. Tık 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 tık.
Levent ekmekleri sofradan toplar.
Ufalar ve cama dizer.
Levent'i gören kuşlar hemen doluşurlar. Cam önünde bir sofra ve ziyafet başlar.
Güvercin, serçe, saka, bazen bir kara karga.
Hem yerler hem konuşurlar.
Minik minik gagalar hep camda. Tık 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 tık. Ekmeklerle Levent diğer yanda. Tık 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 tık. Minik minik gagalar hep camda. Tık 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 tık.
Minik minik gagalar hep camda. Tık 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 tık. Ekmeklerle Levent diğer yanda. Tık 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 tık. Minik minik gagalar hep camda. Tık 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 tık.
Minik minik gagalar hep camda.
Şarkı bitti Bekir.
Ay.